Evet arkadaşlar, şimdi parçanın ikinci bölümüne devam ediyoruz. Parçanın başlığı niyayiş. Niyayiş dua anlamında, Allah'a yalvarma, yakarma, hamd etme, dua etme anlamında. Biz bunu dua diye çevirelim. Ey Huday mihriban tu ra şükür mikonim ke be ma tevanayı dadi ta xandenün nivişten ra yad bigirim. Evet, şimdi burada kilit noktada olan bir ki var, bir de ta var. Ki cümleleri burada birbirine bağlıyor. Ta da için edatının Farsçadaki hali. Şimdi o zaman ey Hudayı mihriban, ey merhametli Allah'ım, merhamet sahibi Allah'ım, tura şükür mikonim, biz sana, bu bazen seni bazen sana şeklinde de çözümlenebiliyor, okunabiliyor. Sana şükür ediyoruz, biz şükrediyoruz. Konim dediği için, kerden fiilinin geniş zamanı kon olduğu için birinci çoğulu şükür mikonim, şükrediyoruz. Bu ki ile devam ediyor. Ki bema, ki bize tevanayı yani güç kuvvet dadi sen verdin. Daden fiilinin geçmiş zamanın ikinci tekili dadi sen verdin. Güç kuvveti niçin verdin? Bu ta ile bağlanıyor bu sefer için. Handen nivişten ra yad bigirim. Okumayı ve yazmayı, bu ra ı ekinin veriyor bize. Okumayı ve yazmayı yad bigirim öğrenelim diye. Yani öğrenmek için. Giriften fiili tutmak anlamındaydı. Farsçada geniş zamanı gir, yad giriften deyimi de öğrenmek anlamında. Yad bigirim geçen hafta, geçen gün görmüştük. İstek kipi şeklinde, istek kipinin birinci çoğulu şeklindedir. O zaman bu cümleyi çevirmek istediğimiz zaman ne diyeceğiz? Ey merhamet sahibi Allah'ım, bize okuma ve yazma öğrenmek için güç kuvvet verdiğin için sana şükrediyoruz şeklinde cümleyi çevirebiliriz. Devam ediyoruz. Hudaya, şuradaki elif Seslenme elifidir. Farsça'da Hudaya dediği zaman ey Allah, ey Allah'ım, ez amuzgare hube hud. Evet. Amuzgare hube hud. Hud kendi anlamındaydı. Dönüşlülük zamiriydi. Onu daha evvel görmüştük. Amuzgar, hoca, öğretmen, hub iyi, güzel. O zaman iyi, kendi iyi öğretmenlerimizden spas gozarim. Spas gozarim bu bir deyim. Yani minnettarız, müteşekkiriz anlamında. Yani diyor ki kendi iyi güzel öğretmenlerimize neyiz? Minnettarız. Onlara teşekkür borçluyuz. Rusça'da da spasiva teşekkür etmek. Belki oradan hatırlarsınız. Spas teşekkür etmek anlamında Farsça'da kullanılıyor. Burada teşekkür borçlu olmak anlamında kullanılıyor. Evet, demek ki kendi iyi güzel öğretmenlerimize müteşekkiriz ki, evet, cümleyi birbirine bağlayacak. Bema bize handen okumak, nüvişten yazmak ve dorost fikir kerden. Evet, biz dürüst kelimesi olarak Türkçe'de bunu kullanıyoruz bugün. Fikir kerden düşünmek. Dorost fikir mi, dorost fikir kerden yani doğru düşünme yeteneği anlamında burada kullanılmış. Doğru düşünme yeten- yeteneğini yad midehet yad daden öğretmek anlamındadır. Yad midehet öğrettikleri için onlara ne borçluyuz? Teşekkür borçluyuz. Bu cümleyi de baştan sona bir çözümlemeye çalışırsak, çevirmeye çalışırsak şu şekilde çevireceğiz. Bize okumayı, yazmayı ve doğru düşünmeyi öğrettikleri için kendi iyi hocalarımıza minnettarız, teşekkür borçluyuz şeklinde bunu çeviririz. Ez pederu maderi dilsuze hud. Evet.
Ez pedero madere, burada da bir tamlama var. Dilsuze hud. Dilsuz burada bu da merhametli, başkası için kalbi yüreği yanan, insanlara acıyan anlamında. Bunun Türkçe karşılığı müşfik. Yani hem fedakar hem merhametli anlamında kullanılıyor. Espederu madere dilsuze hud, yani kendi müşfik anne ve babamızdan spas gozarim, onlara da bir teşekkür borçluyuz, minnet borçluyuz ki bera e, ki beraye beraye için demek ki beraye bozor kerdene ma. Evet, bozor kerden büyütmek demek. Bizi büyüttükleri için onlara da teşekkür borçluyuz. Zahmeti feravan mikeşent. Feravan çok demek, bolca demek. Bolca zahmet mikeşent, mikeşent çekiyorlar kimler? Bizi büyüten anne ve babalara bunu işaret ediyor. Yani bu cümleyi de baştan sona çevirmeye çalışırsak <clears throat> bizi büyüten ve bizim için bolca zahmet çeken e, müşfik olan anne ve babalarımıza da minnettarız şeklinde bunu e, şey yapabiliriz, çözebiliriz, çekimleyebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Hudaya buraya burada tekrar Allah'a sesleniyor. Ey Allah'ım, imruz ke, evet, ke diyorsa bağlama yapacak. İmruz ke bugünkü, yani bugün o gündür ki şimdi açıklayacak. Ahirine derse kitapra, ahirine derse kitapra mihanim okuyoruz. Yani diyor ki bugün diyor kitabın son dersini okuduğumuz gündür diyor. Yani ey Allah'ım bugün, yani son dersini, kitabın son dersini okuduğumuz gün bisyar, bisyar çok demek, Hoşhalim, hoşhal memnun. Hoşhalim biz memnunuz. Aslında bu hoşhal hestim olacak. Ama onun kısaltması hoşhalim K bir daha cümleyi bağlayacak. Mi tevanim, bunu daha önceki derslerde bahsettik. Mi tevanim Türkçedeki e bilmek, a bilmek, yapabilmek, koşabilmek, uçabilmek anlamında. Mi tevanim dastanhaye şirin. Evet. Şirin burada güzel, tatlı anlamında. Güzel hikayeleri ve kitaphaye amuzende ve öğretici kitapları behanim okuyabiliyoruz. Buradaki mi tevanimi fiile bağlıyoruz. Yani mi tevanim behanim okuyabiliyoruz. Neyi okuyabiliyoruz? Dastanhaye şirin, güzel hikayeleri ve kitaphaye amuzende ve öğretici kitapları okuyabiliyoruz. Bu cümleyi baştan aşağı şöyle çevirebiliriz. Ey Allah'ım, bugün e, kitabın son dersini okuduğumuz için çok mutluyuz ki bu sayede e, güzel hikayeleri ve öğretici kitapları okuyabiliyoruz. Evet, bu parçayı da bu şekilde çevirebiliyoruz arkadaşlar. İyi günler dilerim.